Kral Döner'in başlatmış olduğu akıma ben de katılmaya geldim. doksan saniyede bu döneri bitirebileceğime güveniyorum.
Başla. Hayır sana. Süren doldu.
doksan saniyede bunu bitiremediğim için kendime çok kızıyorum. Bu sefer tadını çıkaracağız. Dönerin en güzel yerine geldim. Bu sırrım da sevgili kameramanımız için gelsin. Bu harika lezzet için Kral Döner'e teşekkür ediyorum. Benden iyi yiyebileceğini düşünen varsa buyursun gelsin.